Abi, hadi biz hazırız.
Tamam, geliyorum şimdi aşağı.
Halasının kuzusu. Gezmelere mi gideceksin sen?
Münevver. Ne bu kızım Allah aşkına bu çocuğu zırt pırt dışarı çıkarıyorsunuz?
Anne hava almaya gidiyoruz işte.
Münevver, hadi abiciğim.
Oğlum çocuğun keyfi yok, hastalanacak.
Kuzen, hala yeğen gezmeye çıkıyorsunuz ha?
Hı.
Evet. Ne gereği varsa çıkıyorlar.
Anne zaten yanlarında ben varım. Hava da güzel. Çocuk hava alsın. Münevver de sıkıldı. Bir dolaşıp geleceğiz.
Siz şimdi süt anasına da uğrarsınız. Geçmiş olsun dileklerimi iletin. Ne de olsa uğrayamadım ne zamandır. Birinin işlerle ilgilenmesi gerekiyor.
Münevver hadi abiciğim hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım.
Oh benim güzelim. Oh benim canım. Hı. Galiba daha çok annesine benziyor. Hı? Tuhaf. Simasını abine hiç benzetemiyorum. Şşş.
Yok hala. Bazen öyle bir güzel gülüyor ki aynı abim oluyor.
Bu güzel bebiş gülmesini biliyor da benim güzel fıstığım niye hala hüzünlü bakıyor?
Yo, iyiyim ben. Ama seni çok özlemişim.
Ben de seni. Nasıl burnumda tutuyordun? Hı? Bir gün yalnız gel de şu nişanlını bir güzel kaynatalım. Olur mu? Bakalım bu kaymakam benim hüzünlü prensesimin gönlünü nasıl fethetmiş. Ah, işte benim nişan hediyem. Anneannemden anneme, annemden bana, benden sana.
Hala? Hatırladım bunu. Ben küçükken takardın. Ben de büyüyünce benim olsun derdim.
<laughs> Benim güzel prensesim büyümüş de evlenmelere kalkmış.
Çok teşekkür ederim.
Sen rüzgarı al da ben de size güzel bir kahve yapayım. Tamam mı?
Ben yapardım hala.
Sen oğlana bak. Yusuf bana yardım eder.
Tamam hala.
Hala aranız kötü mü Havva'yla? Hı?
Vallahi gözlerinin içine bakıp şöyle uzun uzun seni çok özledim demek istiyorum. Ama bana soğuk davranıyor.
En zordur birini uzaktan sevmek. İçin coşsa yüzün durulur. Koşup sarılmak istersin. Sonra görünmez zincirlerle mıhlanmış gibi yerinde kalırsın.
Bak günlerdir uzaktan izliyorum. Acayip bir sevgisi var, canını verecek kadar. Birini bu kadar çok sevmesi tabii hoşuma gidiyor. Kendi kendime diyorum ki en azından sevginin kıymetini bilen bir kız. Ama
Ama ben birini daha tanıyorum böyle. Hem de çok yakından.
bir yandan da bir o kadar asi.
Hı?
Burnu dik. Hayır kızamıyorum da. Bana cazip gelen tarafı bu hali olduğu için. İlk görüşte anlamıştım biliyor musun hala? Kimse hayır diyemiyor. Tek karşı çıkan o. Gözünde sıradan bir adamım yani. Sıfatların bir anlamı yok. Kafasına yatmayan bir şey olduğunda da koyuyor postayı. Ki başkası olsa ne yapacağımı biliyorsun.
Hı hı.
O yapınca hoşuma gidiyor işte.
E madem bu kadar farkındasın git al onu.
İyi de onun istediği sevgili olmak değil. Karı koca olmak.
Sen o kadar tutkuluyken, o bunun kıymetini bu kadar bilecekken, aslodan iki sevgilinin bir ömür boyu yanması değil mi? Hı? En başta sen değil miydin bütün bu oyunları kuran, sınamaları yapan bu kıza? Hı? Geçince sen değil miydin benim sonum olur diyen? Şimdi bu kız da aynı şeyleri istiyor. Nedir bu çekince?
Ya hala çekincem falan yok. Ama her şey çok hızlı. Ya bu kız çok acele ediyor gibi geliyor bana.
Yusuf, asıl olan aşktır. Sen bu kıza aşıksın. Günlerdir deli divane dolaşıyorsun. Aşkı incitmemek, kayırmak gerek. Hem kız haklı. Sen de buralısın. Gider istersin. Nişan yapılır. Tamam. Eğer anlaşamazsanız ayrılırsınız. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu ilişkiden umutluyum ben. Gerçekten.
Annelik de çok yakıştı sana ha.
Nereden çıktı şimdi?
Nereden çıktısı var mı? Nişanlısın, yarın bir gün evleneceksin. Bu yola girdin sayılır artık.
Uyumadı hala, dalamıyor bir türlü. Toprağı özledi bence. Gelecek kuzum Toprak. Merak etme, tamam mı? Gelecek.
Toprağın gelmesini beklemeyelim, biz ona gidelim ha.
Aa, çok iyi olur. Kaç gündür görmüyorum ben de. Rüzgarı alırlar mı yanına?
Ayarlarız ayarlarız bir şeyler.
Toprağa gidiyoruz.
<laughs> Ay ben de daldım gittim vallahi. Kızım deli işi bu. Uğraşıp durma şununla. Bunu birkaç defa ben de denedim ama biliyor musun iki parçasını yan yana getiremedim vallahi.
Benim hoşuma gidiyor anne. Rahatlıyorum işte biraz.
Aynur maniküre gelecek. İstersen o gelmeden bir kahve içelim ha.
Yok, istemiyorum.
İyi. Sen bilirsin. Münevver,
Efendim?
sen halana mı gittin?
Evet.
Yusuf da gitti öyle mi? Aferin kızım. Aferin. Sana da aferin, abine de aferin. Yani biz bu kadınla görüşmüyoruz diyoruz. Can düşmanıyız diyoruz. Ama maşallah siz gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Birbirinize hediyeler alıyorsunuz, veriyorsunuz. Ne iyi. Rüzgar'ı da götürseydiniz keşke.
Anne, o bizim halamız. Ayrıca kimse kimseyle can düşmanı falan da değil. Halam size küs bile değil zaten.
Yok bir de küs olacaktı. Kabahatli. Tabii boynu kıldan ince olacak. Ay neyse neyse. Ay lafından bile ensem uyuşuyor. Bana bak Münevver. Sakın babana bir şey söylemeyin. Adamı da sinirlendirmeyin ha. Hadi kalk kalk. Kalk zaten tansiyonlarım fırladı.